Merhaba arkadaşlar. Beşinci bölüme hoş geldiniz. Bugün sizinle beşinci bölüme özel dünyayı yöneten beş aile hakkında konuşacağız. Daha doğrusu konuşacaktım. Ama sonra dünyayı yöneten beş aile diye bir şey olmadığını fark ettim. Yani güçlü aileleri sayıyorlar ama ilk beşe kimi koyacaklarına dair çok bir fikirleri yok. Rothschild'ler, Rockefeller var. Sonra ismini bilmediğimiz, ne yaptığı belli olmayan yığınla aile var. Yani Dupont diye bir tane aile koymuşlar. Hiç duymadım. Ama Rothschild öyle mi? Ya da hiç şeyi koymamışlar. İngiltere kraliçesini koymamışlar. Yani böyle bir şey olabilir mi? Buna inanıyor muyuz gerçekten? Bu yüzden bunun yerine hepimizin rahatlıkla yapabileceği başka bir şey hakkında konuşmak istedim. O da yürümek. Çok güzel bir spor. Hepimizin yapması, hepimize faydalı olan, <sighs> her gün yapabileceğimiz bir spor. Evet, yürümenin faydaları. Öncelikli olarak zihninizi temizler. Bütün o fiziksel faydalarından önce bu psikolojik faydasından bahsetmemiz gerektiğini düşünüyorum. Zihninizi temizler. Yürüdüğünüzde ister böyle çevreye detaylı bir şekilde bakın, isterseniz böyle dalgın dalgın önünüze bakın. Fark etmez. Zihniniz yavaş yavaş açılır ve içerideki o gereksiz şeyler aşağı doğru boşalır. Rahatlarsınız kesinlikle. İki. Fiziksel faydaları. Kaslarımızın büyük bir çoğunluğu meğersem bacaklarımızdaymış. Ve neyle yürüyoruz? Evet, bacaklarımızla yürüyoruz. Şöyle bir otuz dakika yürümenin, çok da değil, otuz dakika çıktın. Şöyle iki bir dolandın, çevreye baktın, bakkala selam verdin, birkaç tane küçük çocuk gördün, ne yapıyorsunuz lan falan dedin. Hiçbirimize zararı yok. Hatta çok da faydalıymış. İsviçreli bilim insanlarının yaptığı araştırmalara göre günde otuz dakika yürümek, yani Alzheimer'dan tut diğer bütün kötü hastalıklara hepsine çok iyi geliyormuş. Ama böyle azuz da değil, yüzde otuza yüzde kırka kadar iyi geliyormuş. Bu yüzden fiziksel özelliklerinden, bize faydasından biri olarak da bunu sayabiliriz aslında. Yani hastalıklardan koruyor ve kardiyo. Her ne kadar vücut geliştiren arkadaşlarımız kardiyoyu sevmese de kardiyo kalp ve damar sağlığımız için oldukça önemli. Bu yüzden yürümenin Bu sistemi aktif bir şekilde kullanmaya faydası var ve bunun da genel sağlığımıza faydası var. Peki başka ne söyleyebiliriz yürümek hakkında? Hmm, başka insanlarla tanışabilirsiniz. Eğer yalnızsanız ve aktif bir şekilde yürüyen insanlar varsa size o insanlarla beraber yürüyüp "Aa, siz de mi hep saat yönünün tersine geziyorsunuz bu parkı?" derseniz, ama saat yönünde bir işaret yaparsanız onlar da aptal olduğunuzu düşünüp yardımcı olmaya çalışabilir. Ama saat yönünün tersine yaparsanız, saat yönünün tersine deyip belki de "Evet ya, ben de işte yürüyorum. E, siz nerelisiniz?" tarzında bir cevap verebilir. Bu şekilde yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Zararları var mı? Olabilir. Ayakkabınız çabuk eskir. O yüzden yürüyüş ayakkabısı almanız sizin için faydalı olabilir. Başka, çoraplarınız çabuk eskir. Çünkü sürtünme falan, ama çok da değil açıkçası. Genel olarak yürümenin artıları eksilerinden fazla. O yüzden her gün olabildiğince yürüyelim. En az bir otuz dakika. Hatta ben de bu videoyu çektikten sonra çıkıp şimdi yürüyeceğim. Çünkü bugün çok yürümedim. Yorucu bir gündü. Daha yürümeden hem de. Yani bir de çıkıp yürüdüğümü düşün. Sonuç olarak bu videoyu ne zaman izliyorsanız izleyin. Gecenin ikisinde bile olsa. Çıkıp yürümenize bir engel olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden ya da sabah kalktığınızda çıkıp yürüyebilirsiniz. Çıkın bir yürüyün. İyi geleceğine eminim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.